Değerli izleyenler, Türkiye Doğası belgesellerimizi öncelikle çocuklarınıza izletiniz. Geri dönüş sağlayınız. Küçük yaştan itibaren çocuklarınızı bu belgesellerimiz eşliğinde doğa ile tanıştırınız. Çocuklarınızı kanalımıza abone olmasını sağlayınız ve doğayı sevmesine ön ayak olunuz. Aksine sürekli tahrip edilen tek yaşam kaynağımız doğanın korunması için insan kaynağı kalmayacaktır. Barla Göleti, Isparta'nın Eğirdir ilçesindeki Barla Dağları'nın eteğinde Devlet Su İşleri tarafından inşa edilmiştir. Aynı zamanda Barla Dağı zirvesinden de aşağıya bakıldığında muhteşem bir görüntü sunar. Barla Göleti ile Eğirdir Gölü aynı karede muhteşem panorama sergiler. Barla Göleti sahası Eğirdir Gölü ile alternatif turizm cennetidir. Tırmanış amaçlı iki bin dokuz yüz altmış yedi metre yüksekliğindeki mukavemet isteyen orta zorluktaki göz korkutmayan siz de yapacağım bir zirvem olsun diye düşünüyorsanız yapabileceğiniz insanı kendine çeken kışın karlı bir doruk, yazın olağanüstü serin bir doruk ve yayladır Barla Dağı. Barla Göleti sahası, Eğirdir Gölü'ne hakim oluşu ve manzarası ile de ayrı bir güzelliğe sahiptir. Bu doruğumuzun kamp alanında su mevcut ve ulaşım traktörle veya yürüyerek iki saatlik bir mesafede. Yol güzergahı güzelliklerini kaçırmamak anlamında yürümek daha anlamlıdır. Gölet sahasında Eğirdir ayaklarımızın altında ve inanılmaz fotoğraflar çekilebilir. Barla Göleti, kil çekirdekli kaya dolgu gövde tipinde sulama amaçlı olarak inşa edilmiştir. Gövde hacmi sıfır nokta iki yüz doksan üç hektometre küptür. Gölün kıyısında nerede olursa olsun öz terapisi yapmanız olanaklıdır. Sadece rüzgarın etkisiyle suyun çıkardığı dalganın sesini dinleyin ve kendinizi başka dünyada gibi hissedin. O an için her şeyi unutun ve sadece ufukları dalga sesi nameleriyle dinleyerek izleyin. Hem kulağınız hem de gözleriniz birlikte senkronize çalışsın.
Stres ve yorgunluğunuz yok olarak yerine beden ve öz dinginliği gelecek. Gölün rengi turkuazdır. Rüzgara göre aynı anda yedi renge bürünür. Eğirdir Gölü'ne yedi renkli göl denmesi boşuna değildir. Göl sahası Türkiye'nin Isparta iline bağlı deniz seviyesinin üstünde yer alır. Yazın serinlemek için hem yerli hem de yabancı turistlerin akınına uğradığı için Isparta'nın en çok turist çeken turizm lokasyonu konumundadır. Eğirdir Gölü, Göller yöresinin en merkezi konumundadır. Burayı ziyaret edenlerin ilk dikkatini çeken ayrıntılardan biri hiç kuşkusuz etrafının ormanlık ve meyve ağaçları ile kaplı olmasıdır. Eğirdir Gölü'nün kıyısında seyirlik zaman harcarsanız, mavinin neredeyse tüm tonlarını içinde barındıran bir gölün olduğunu göreceksiniz. Kadifemsi yumuşaklığa sahip pastoral renklerdeki plaja gitmeyi ihmal etmeyin. Eğirdir Gölü havzasında kırk dokuz adet soğuk hava deposu ile tarımsal ürün işleme ünite ve fabrikaları yer almaktadır. Gölün çevresinde bulunan seksen bir yerleşim alanının tümü tarım, yol, ikincil konut gibi amaçlarla gölün kıyı kenar çizgisinde dolgu alanları oluşturmaktadır. Eğirdir Gölü'ndeki küçülme korkunç boyutlara ulaşmış durumdadır.